Bu ılımlı İslam. bin sekiz yüz doksan yedide İslam ortadan kaldıracağız dediler ya. İslam ortadan nasıl kalkacak? Bir yasaklayarak kaldırmanız var. Bir de özünü değiştirerek kaldırmanız var. Hmm. Dünya Siyonizmi ikisini de deniyor. Hem yasaklama yoluna gidiyor, hem de özünü değiştirme yoluna gidiyor. Siz namaz kılacaksınız, oruç tutacaksınız. Fakat Siyonizmin kurduğu düzene karışmayacaksınız. Onlar dünyanın hakimi olacak, siz köle olacaksınız. Siyonizmin kölesi, Müslümanlık kölelik kabul etmez. La ilahe illallah demek ancak Allah'a kul olunur. Kimseye kul olunmaz. Müslümanlığın temeli bu. La ilahe illallah öyle muazzam bir şey ki her şey onun içinde. Ondan dolayı Müslümanlık şekil dini değildir. Müslümanlık şuur dinidir. Şimdi bu A K P'deki arkadaşlar, efendim ben de İmam Hatip Okulu mezunuyum. Ben de şunu okudum, ben de bunu okudum, ben de eski milli görüşçüyüm. Bana bak, bunların hiçbirisi bir şey ifade etmez. Sen asıl Müslümanlığın temelini kavra. Müslümanlık bütün insanın saadeti için hakka hakim kılmak demek. Sen Siyonizme hizmet ediyorsun. Tam tersine bütün insanların sömürülmesine yardım ediyorsun. Demin söyledim ya, yarın bunun hesabı sorulduğu zaman veremeyeceksin bu hesabı. Bunu sana hatırlatmak bir abi olarak benim vazifem. Müslümanlık çocuk oyuncağı değil, Müslümanlık şuur dini. Şuur, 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 şekil değil. Müslümanlık kölelik kabul etmez. Yahudi'ye köle oluyor, namaz kılacaksın, oruç tutacaksın ama Yahudinin emrinde olacaksın. Onun istediği dünyada köle olacak. Böyle Müslümanlık olmaz. Müslümanlık yeni gelmedi ki. bin dört yüz yıldan beri biz köle mi olduk? Yoksa dünyada adil bir düzen kurup bütün dünyaya saadet mi getirdik?